Büyük çöküş. Bir zamanlar Şampiyonlar Ligi'nde oynuyordu. Nereden nereye? Süper Lig şampiyonu Bursaspor 3. Lige göz kırptı. Türk futbol tarihinde bir ilk. Bursaspor 3. Lige düştü. Süper Lig şampiyonu Bursaspor TFF 3. Lige düştü. Bursaspor 2023-24 sezonunda ne yazık ki 3. Lige düşmüştür ve tutunacak bir dal aramaktadır. Kara kara kimi getirebiliriz diye düşünen yeşil beyazlı timsahlar, hücum futbolunu seven, asla ofansif oyun anlayışından taviz vermeyen, kısıtlı bütçeye göre kadro kurabilecek, oyuncularla arası çok iyi birine ihtiyacımız var cümleleri havada uçuşur. Yönetim kurulundaki isimlerden şöyle bir öneri gelir. Denizlispor'u şampiyon yapan, yeniden Avrupa'da oynatan ve son olarak Schalke 04'ü 2. Lig'den alıp Bundesliga'da şampiyon yapan Melih Can'a teklif götürelim demişler. Ancak o tekrar Süper Lig'e dönmez, peşinde Avrupa'nın en büyük takımları var deyip karamsarlığa kapılmak üzereyken bir şansımızı deneyelim deyip makus talihini değiştirmek için Melih Can'ı ararlar. Başkan söze şöyle girer. Bu köklü fakat dar gelirli Bursa taraftarının arkasında sonuna kadar duracak bir cengaver ihtiyacımız var. Mucize arayan takımımıza hoca olur musun diye Melih Hoca'ya soru geldiğinde hocadan şöyle bir yanıt alırlar. Biliyorsunuz ki daha önce Denizlispor'u eski günlerine döndürdüm. Süper Lig şampiyonu yaptım. Şampiyonlar Ligi'nde oynattım. Ardından Schalke ile 2 sezon sözleşme imzaladım. İlk senemde Bundesliga 2'den birinci olarak Bundesliga'ya çıktım ve Bundesliga'daki ilk senemde peri masalı yazıp Bundesliga'da Bayern Münih'in hegemonyasını yıkıp şampiyon yaptım. Artık bana ihtiyaçları kalmadı. Açıkçası yeni bir meydan okumaya ihtiyacım var. Bursaspor eski günlerine döndürmekten şeref duyarım deyip boş kağıda imza atar. Hemen ilk uçakla Almanya'dan Bursa'ya döner ve büyük challenge başlar. Son dakika. Bursaspor menajer olarak Melih Can'ı göreve getirdi.
Tarih 16 Mayıs 2024. Arkadaşlar, Bursaspor'un şampiyon olduğu akşamında bu videoyu çekiyorum. Siz bir gün sonra izlersiniz büyük ihtimalle, aynı gün yetiştiremem. Eğer bu videoya denk geldiyseniz konu, komşu, arkadaş, kuzen, neyiniz varsa arkadaşlar herkese yollayın bu videoyu. Bu kariyeri hep birlikte hareket ettireceğiz, yürüteceğiz, sürdüreceğiz. Yorumlara yazın. Düşüncelerinizi, isteklerinizi, görüşlerinizi, her şeye açığım. Hep birlikte konuşarak sürdürelim. Tek isteğim budur. Gördüyseniz de eğer bu video önünüze karşınıza çıktıysa bir beğeninizi alırım. Gerçekten uğraştırdı. O ilk baştaki giriş kısmı falan.
Şimdi baştan aşağı bir kadro kuracağız. Oyunun içinde herhangi bir yabancı oyuncu kısıtlaması yok. Fakat ben 4 tane yabancı oyuncu alacağım. Önümüzdeki sezonda eğer TFF 1. Lig'e çıkarsak orada da sadece 8 tane yabancım olacak. Yani 2'ye katlayacağım. Mali durumumuz fena değil fakat şöyle bir şey yapmamız lazım. Elimizde kullanmayacağımız ve gerçekten piyasa değeri yüksek oyuncularımız var. Onları satarsak baştan aşağı kadro kurma planımız tıkırında işler. Haydi gelin o zaman videomuza ufaktan bir geçiş yapalım. Bu seriye devam etmesini istiyorsanız gerçek anlamda yorumlarda belirtin ve beğenilerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Birlikte bu kariyer istediğimiz noktaya gelecek. Bursaspor eski günlerini döndürmeye ant içtik.
Dar bütçeye karşı neler yapacağız? Vallahi bütçemiz de çok da fena değil aslında. Maaş bütçemiz falan da iyi. Yani 100 bin euro para harcayabilirsin bilirsin diyor. Oyuncularımıza da bakacağız tabii. Satış yapabileceğimiz isimler varsa direkt yollara ayıracağız. Hızlı bir giriş yapmamız lazım. Bu oyuncularla olacak gibi değil. Gerçekten ekstra Ertuğrul Kurtuluş var mesela. Bu oyunculardan falan çıkıp direkt güzel kafamdaki kadroya uygun isimler almam lazım. Bizim dizilişimiz de böyle değil zaten. Hemen ayarlayayım. Arkadaşlar, üçlü savunmayla oynayacağız. TFF 2. Lig'de devrim yaratacağız. Bursaspor'u ait olduğu yere çıkarmadan bu serüven bitmeyecek. En iyi yerde Bursaspor'u göreceksiniz. Takımı temizleyeceğiz. Arkadaşlar ben burayı ayarlayacağım. Oyuncularla görüşme yaptıkça sizi bilgilendiririm. Şimdi oyuncularımızı satmaya çalışalım. Satabildiğimizi satalım. Satamazsak zaten elimizdeki bütçeye göre transferler yapacağız. Mesela Ertuğrul Kurtuluş sözleşmesinin bitimine bir sene var. Elimizde patlamasın, hiç kullanacağımız bir oyuncu değil. Şöyle 1 milyondan daha az bir ücrete salarsak belki teklif gelir. Aynı şekilde Çağatay Yılmaz'a da öyle yapacağım. Onun da sözleşmesine az kalmış. Ve hiç kullanacağım bir oyuncu değil. Bir de Altındiş var burada. Berat Altındiş. Aynı şekilde. Bunlardan çıkıp yerlerine daha iyi oyuncular almamız lazım. Teklif gelirse veya gideceğimiz oyuncular olursa göstereceğim size. Arkadaşlar bonservisi elinde şöyle bir tane makine buldum. Makine diyorum, ismi Jarger. Yani böyle okunuyordur galiba ama şarjör dermiş gibi. Şarjörümüzde artık gerçek mermi mi var yoksa kuru sıkı mı öğrenmiş oluruz. Bu oyuncuyu almak istiyorum. Hem bonservisi elinde. Hayda. <laughs> Maaş talebi çok yüksek. Anlaşabilirsek alırım arkadaşlar. Hiç sorun değil. Arkadaşlar düşmeyle serbest kalsın. Beleşe gitsin. 4 sene bizim topçumuz olsun. Şöyle 124 bine ne diyor? İşte bu kadar. Şarjörümüz var artık. Artık kuru sıkı mı çıkıyor yoksa gerçekten ateş mi edeceğiz? Doya doya bakacağız.
Bir tane de santrofora gittim. İleri attığımızdaki oyuncularımızın yabancı olmasını istiyorum. Kaliteleriyle bize gol bulmalarını istiyorum. Anthony Payet, Dimitri Payet'in akrabası herhalde, hiç bilmiyorum. Bunun da sözleşmesi elinde değil ama bonservisiyle almaya çalışacağız. Bakalım ne kadar isteyecekler. Çok da cingen pazarlığına gerek yok arkadaşlar. Adamın değeri zaten 50 bin euro. 45 bin euro verelim. Hayırlı uğurlu olsun. İkinci transferimiz de Payet olacak. Santraforlarımızı şu an yabancı olarak belirledik. Bakalım iki yabancı hakkımız kalıyor geriye. Nerede kullanacağız göreceğiz. Payet'in de sözleşme önermemiz lazım. Maaşı çok fazla maaş istiyor ya. 62 bin. Tamam güzel kardeşim. Bununla da anlaştık. 5 senelik Payet'imiz de hayırlı olsun. Arkadaşlar kaleci olarak Altınordu'nun genç cevherine gidiyorum. Umut Keseci'ye gidiyorum. Mükemmel bir gelişim sağlayacağını düşünüyorum. Kiralık değil. Kiralık listesine koymuşlar. Ben şöyle 4500 euro vereceğim. Yok diyor, az verdin diyor. Tamam biraz arttıralım. Şöyle 8 yapalım. 22.000 euro istiyorlar ya. Çok ya. 16.000 euro vereyim. 18 vereyim. 22.000 euroya kadromuza güzel bir kaleci katacağız. Hem de 19 yaşında daha. Arkadaşlar 3. yabancı futbolcu hakkımı ben Ella Ella'dan yana kullanmak istiyorum. İsmin güzelliğine bakın. Bu adamın fos çıkma ihtimali yok. Sözleşmesinin bitimine de bir sene kalmış. Vallahi kaçırmak istemiyorum. 500 bin euroya anlaştık direkt. Keşke şu yüzdeyle satı %5'i kaldırsaydım ama yapacak bir şey yok. O kadar da yani kaça gidebilir de %5'ini zaten alırlar ki. Önemli değil. Ella Ella hayırlı olsun. İşte bu benim adamım geliyor. Ella Ella geliyor. Maaşa bak, maaş talebine bak. Maşallahın var kardeşim senin. Sen kaç yaşındaydın? 26. Bir 4 sene gel. Şöyle 80 bin. Aa, adam bizden boşuna çok para istemiş. Hemen kandık biz de ya.
Zengin oldum. Sonunda.
Neyse kardeşim. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun Ella Ella. Piyasa değeri olarak en yüksek oyuncumuza transfer teklifi geldi arkadaşlar. Samsunspor'dan 975 bin euro. Vallahi bir de üstüne yüzde veriyorlar. %15 payda veriyorlarmış. Enayi, ne çok enayi insan var. Vallahi hayırlı uğurlu olsun. Öyle bir talebimiz yoktu. Güzel oldu. Yönetim bizimle gelmiş konuşuyor. Hedefin ne diyor. Benim hedefim zaten şampiyonluk. Direkt ilk senemde şampiyon olup çıkmak. Ama biz <laughs> yine de bir eşeğimizi sağlam kazığa bağlayalım. Playoff'lara kalma diyelim. Allah takımımızda Hasan Sabri Karaca diye bir tane topçumuz varmış 19 yaşında. Acilen sözleşmesini yenilememiz lazım. Bitiriciliği adamın 14. İkinci yarılarda girer bize iş çözer.
Vallahi maaşı da 6000 euro olarak kalsın. Çok güzel. Devam. Arkadaşlar bu adam da torpilli. Benim ismim de Melih olduğu için yedeklerde takılacak bu oyuncu satmayacağım. Sözleşmesini uzatacağım. Kurtuluş. Kurtuluştan kurtulduk. Çok güzel bir bonservis kazandırdı bize. O parayla şimdi deli bir kadro kuracağım. Stopere şöyle bir manyak stoper çekmemiz lazım. Atınç Nukan'a gidelim. Sözleşmesinin bitimine bir sene kalmış. Bize güzellik yaparlar diye umuyorum. 300 bin euro kardeşim. Tam 325 bin euro. 25 bin euronun bana lafı ne diyorlar? Umarım maaşta sıkıntı çıkmaz. Atınç'ı kadromuza katabiliriz. Bakalım Atınç Nukan'la anlaşabilecek miyiz? Yani çok da bir şey istemiyor aslında. Ama 100 bin eurodan daha az bir ücrete anlaşabilirsek mutlu olurum. 2 yıl. Vallahi Atınç Nukan'ı alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bilindik bir isme gittik. Şöyle hayvan gibi bir adamımız var yani. Kusura da bakmasın da yani sapasağlam bir stoper aldık. Bu beni çok mutlu etti. Vallahi arkadaşlar Türk sıkıntısı yaşadığımız için stopere ya paramız olsa da oyuncu alamıyoruz. Burhan Karslı'ya gideceğiz mecbur. Yani pası 13. Stoperde pas önemli benim için. 45 bin euroymuş. Vallahi verdik yani, yapacak bir şey yok. Diğer türlü adam yok. Bakıyorum aradığım kriterlerde en iyi adam Burhan çıkıyor. İnşallah güzel bir performans sergiler. Vallahi arkadaşlar Alman vatandaşı bir tane adam buldum. Nicolo Avellino. Şöyle hemen size göstereyim. Kişiselden. Normalde Alman, İtalya'da olabilirmiş, Türk'te olabilirmiş. Karışık bir adam. Vallahi Türk pasaportuyla oynuyor yani baktığınız zaman. Ben alırım arkadaşlar. Yani hiç para bile değil şu an değeri. 6000 euroyu çok da para istemeyin kardeşim ya. Şöyle 20.000 euro. Tamam hadi 30.000 euroyu alayım. Yok yok. Sonraki satıştan pay yok. Arkadaşlar 35.000 euroya alıyorum. Birazcık pahalıya mal oldu ama yapacak bir şey yok. Türk pasaportu var. Güzel oldu. Orta sahaya birazcık kalite katmamız lazım. Mehmet Özcan'a gidiyoruz. İnşallah çok da fazla istemez. İyi iyi. Vallahi iyi. Beklediğimizden daha az bir fiyata. 160 bin euro. Hayırlı uğurlu olsun. Mehmet Özcan için değer. Orta sahaya bir tane Türk buldum arkadaşlar. Çok zor bulunuyor. Vallahi işimiz aşırı zor. Oyuncu satmamamız lazım bizim. Satarsak yerine oyuncu hayatta dolduramayız. Arkadaşlar 45 bin euroya anlaşıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun Cihan Uçar. Başımıza talih kuşları konmaya devam ediyor arkadaşlar. Adana Demir 875 bin euro önermiş. Kim bu? Çağatay Yılmaz'a. Çok güzel oldu. Çağatay Yılmaz. Hoşça kal kardeşim. Sol kanadımıza bir tane Türk arıyorduk. Fırtına gibi bir oyuncu. Soy ismi harika zaten. Kardeşim sol açık ve soy ismi Fırtına. Kötü olma ihtimali yok. Transfer ücreti olarak 95 bin euro. Ne yaptın? 90, tamam 110 bin euro ya. Çok da şey yapmaya gerek yok. Fırtına'ya 110 bin euro teklif verdik. O da kabul etti.
Genç, yatırım amaçlı bir tane oyuncu almak istiyorum arkadaşlar. Atacan Büyükeke. Gerçekten güzel. Geliştiririz bunu. Sonradan da oyuna alırız. 30 bin euroya geldi. Büyükeke. Hayırlı olsun bakalım. Arkadaşlar biliyorsunuz santroforlarımız yabancı ve yedek Türk oyuncuya ihtiyacımız var. Sözleşmesi elinde Emre Güral varmış. Maaşı biraz arttıralım. İmza parasını azaltalım. Çok güzel. Gurbetçi bir kardeşimize gidelim. Utku Şen. Bunun da arkadaşlar çifte pasaportu var. Gördüğünüz gibi Türk. Bir teklif yapalım bakalım. 95 bin euro. %5 payı vermesek olmaz mı hocam? Olur dedi. Tamam, sıkıntı yok dedi. 100 bin euroya anlaştık. Utku Şen de hayırlı olsun. Arkadaşlar bir oyuncumuza da teklif geldi. Altın Diş. 21 yaşında 200 bin euro değeri var. Kullanmayacağız. Vallahi baktığınız zaman 190 bin euro vermiş hepsi. Kimi kabul ederse ona gitsin. Atıç Nukan'ı alıyoruz. Ya Bursaspor'a yaptığımız en şatafatlı transferlerden birisi. Orta sahaya çok güzel bir çilek gidebilir. Eğer Hamza Akman da isterse. Şöyle 120 bin euro. Tamam, 180 bin euro. Hem de satıştan da pay yok. Anlaşırsak Hamza Akman'ı 10 numaraya koyar oynatırım.
Valla Hamza Akman'la anlaşabileceğiz mi? Anlaşacağız ya. Çok enteresan. Valla şöyle hayvan gibi de bir sözleşme verdim 8 yıl boyunca. Bizim olsun. Maaşta 25 bin euro istiyor. Yo, 28 istiyormuş. Tamam, 28. 8 yıl boyunca Hamza Akman'la anlaştım. Maaşı da 28,5 bin euro. Daha ne diyeceksin ki abi? Şöyle bir oyuncu var mesela orta sahamızda. Hem de Türk. Bir tane yabancı hakkımız var. Onu da bakalım ne yapacağız.
Birazcık stoper eksikliğimiz var. Hamza Özdemir'i stoperi çekersek güzel bir yedek olacağını düşünüyorum. Hamza'ya şöyle 24 bin euro teklif verdik. Abicim satıştan pay vermeyeceğim ya. Şöyle 35 oldu, tamam. 35 bin euroya anlaştık. Arkadaşlar dördüncü ve son yabancı hakkımız. Orta saha yapmayı düşünüyorum. Çünkü stoperi bir şekilde hallederiz. Kaleyi hallederiz. İleri attığımızda da zaten 3 tane yabancı var. Orta sahaya şöyle güzel bir Dinamo alayım dedim. Bonservis de yok zaten. Sözleşmesi elindeymiş. İmza parası falan istiyor. Kaç yaşındaydın sen? 21 yaşındaydın. Vallahi çok da güzel sözleşme imzalarım seninle. Arkadaşlar 8 yıl 67 bin euro maaş. Çok güzel bir transfer oldu. Oyuncu daha 21 yaşında. Dehşet bir oyuncu geliyor. İyi izleyin.
Sağ kanat için İbrahim Kaya'yı düşündüm. Ofansif orta sahada gizli forvette oynuyor ama sağ açıkta tamamen yeşil değil. Sağ açıkta onu antrenman basacağım birazcık. Almayı düşünüyorum. Hatta alacağım arkadaşlar. Çünkü özellikleri güzel. Ortalama bir oyuncu. Yedekten girip fark yaratabilir.
35.000 euro istiyorlardı. Verdim. Halledeceğiz bakalım. Sözleşme imzalayacağız İbrahim Kaya'yla. Bir de biliyorsunuz bizim kalecimiz biraz tecrübesiz, 19 yaşında. Baktık kötü goller yiyor. Bir tane de yedek lazım tabii. Sertaç güzel. Güzel bir yedek olur. Sertaç güzel. Şöyle 30.000 euro. Tamam hadi 35'e geldi. Fatih Karagümrük'te Adnan Uğur diye bir tane oyuncu buldum arkadaşlar. Bunun da ikinci vatandaşlığı var. Türk. Adnan Uğur'a bir teklif yollayalım. Birazcık orta yollu şöyle. Orta saha yedeği. O güzel, anlaşabiliriz. Şöyle 180 desek. Vallahi 190 bine anlaştık. Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir anlaşma bana göre. Adnan Uğur. Güzel de değerleri var. 22 yaşında. Geliştiririz biz bunu. Yani uzun uğraşlar sonucu çok güzel bir kadro kurduk. Bir de dostluk maçı yapalım arkadaşlar. Hazırlık maçında kendimizi bir deneyelim bakalım. Kadromuzu baştan aşağı yeniledik. Güzel bir kadromuz var. Şu yabancı değil, haberiniz olsun. Nicolo şey yani bunun gösterdim zaten daha önce de. Adamın hem Alman hem İtalyan vatandaşlığı var. Türk Nicolo. 4 tane yabancımız var. Bakalım bir sahaya çıkalım, neler olacağını göreceğiz. İyi başlarsak iyi gider. Zaten hazırlık maçı bu. Ama hazırlık maçı diye de hiç öyle salmışlığımız yok. Kazanmamız lazım. Kazanarak başlamamız lazım. Kendimizi kabul ettirmemiz lazım. Vallahi ilk tehlikeli atak bizden. İlk atakta golü bulabilecek miyiz? Hamza Akman. Hamza Akman. <laughs> 10 numaralı topçumuzdan güzel bir gol açılışı Hamza ile yaptık. Taç atışını elle ile kullanıyoruz. İkinci gol istiyoruz. Baskımız var. En sevdiğim şey pres, önde baskı, hücum. Payet, Payet, Payet. Dimitri Payet'in akrabasıymış. Aldığım duyumlara göre Payet'in golü. Güzel başladık. Maçta son anlar ve hakem de ben konuşmaya başladığım anda son düdüğünü çaldı. İlk yarıdan bulduğumuz gollerle maçı kazandık. Zaten önemli olan maçı kazanmaktı. Sistemimizi oturtmak. Güçsüz bir rakibe karşı oynuyoruz. Oyuncularımız biraz özgüven depolaması lazım. Bir maç daha yapacağım. Sonra bölümü noktalandıracağım arkadaşlar. Giriş bölümü gibi olsun bu bölüm. İkinci bölümde lige güzel bir başlangıç yaparız. Bu arada arkadaşlar şöyle hemen gelen gidenleri göstereyim. Gelen oyuncularda en yüksek bonservis verdiğim Atınç Nukan var. Sonra bu şekilde gidiyor. Aşağıya doğru liste şöyle şu şekilde. Gidenlere bakalım. Gidenlerde de gerçekten kullanmayacağımız oyunculara güzel teklifler geldi. Şöyle oyuncuları yolladık. Bonservis bedeli olarak da 2.2 milyon euro kazanmışız. Yani hala artıdayız.
Ve artık bölümümüzün sonuna geliyoruz. Bu karşılaşmayı oynayıp bölümümüzü noktalandıracağız arkadaşlar. Hazırlık maçında bakalım neler yapabileceğiz. Kadromuzu oturtmak için ilk 11'i değiştirmiyorum. Çünkü ligde de böyle başlayacağım. 2 hafta sonra lig başlıyor zaten. 3 hafta sonra. O yüzden normal kadromuz bu. Az kadromuz bu. Az kadroyla çıkmaya devam edelim bakalım. Bu maçı da kazanalım. Güzel bir bitiş olsun. Orta sahada top kapma mücadelesi kaptık. Şimdi şarjör savunmanın arkasına taktı. Şarjör. Şarjör kaleye sıktı. Arka tarafta Payet tamamladı. Şarjör asist yaptı. Payet tamamladı. Bu ikili büyük can yakacak. Atak üstüne atak. Çok güzel sıyrıldı Ella Ella. Ella. Orta gelir mi? Geldi. Payet. 2 maç. 3 gol. Payet çok hızlı başladı Bursaspor kariyerine. Yine ilk maça benzer bir son. İlk yarıda 2 tane atmıştık. İkinci yarıda hiç atamamıştık. Büyük ihtimal yine aynı bir sona yaklaşıyoruz. Top uzaklaştı ve maç bitti. Güzel aslında. Güzel taktik. Bayılırım. Abicim ilk yarıdan atacaksın. İkinci yarı yatacaksın. En sevdiğim taktiklerden bir tanesidir. Güzel takım sisteme ayak uydurmaya başladı. Santroforlarımız gol atıyor. Santroforlarımız gol atarsa zaten bu sistemde bilin ki şampiyonuz. O yüzden güzel bir başlangıç olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar fikstürümüz bu şekilde. Güzel bir başlangıç yapacağımızı düşünüyorum ben açıkçası. Şöyle 3-4 maçımızı kazanarak başlarsak zaten takım da o havayla birlikte güzel şekilde ilerler. Şu kadroya bakın. Yani tam bir başyapıt. 3. lige fazla bir kadro kurduğumu düşünüyorum ben. Şarjör daha açılmadı. Şarjör tutukluk yapıyor. Sıkmaya başlayınca <laughs> şarjörden de memnun kalacağız. Kanatta elle elle iyi. Payet'imiz gol atıyor. Hamza Akman iyi oldu oraya. Cuk oturdu. Danlo güzel orada. Ne bileyim. Gerçekten iyi bir kadro kurduk ve baştan aşağı kurduk bu kadroyu. Normal Bursaspor'dan oyuncumuz yok. Melih Sağlam dışında. O da benim adaşım olduğu için. Benim adım da Melih olduğu için. Denizli'de olduğum için de ona 20 numarayı verdim. Azıcık da torpil. Biz torpil yok demedik arkadaşlar. Biz torpil yok demedik. İyi oyuncu kötü oyuncu fark etmez. Ben ona torpil geçiyorum. Güzel ya, vallahi güzel bir kadro kurduk. Güzel bir serüvene başladık. İnşallah sizlerin desteğiyle daha da güzel yerlere gelebiliriz bu seriyle, serüvenle birlikte. Beğendiyseniz eğer videomuzu like atmayı unutmayın. Arkadaşlarınızı yollayın. Yorumlarda buluşalım birlikte, sohbet edelim, konuşalım. Oyunla ilgili olur. İstediğiniz herhangi bir konuda olur. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Serimiz hız kesmeden devam edecek. Ama bir sonraki bölümde. Haydi bakalım. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.